Elif, hadi bak bakalım yavrular nerede hadi. Kuşlarımız nerede?
Ne?
Orada mı kuşlar? Yatıyor mu? Yavru nerede Elif?
Ne?
Getir bakayım onu. Tut onu. Geldi geldi. Geldi ha kızım. Korkma korkma, getir. Ha tut gel. Gel de buraya de. Gel lan buraya de. Gel lan buraya de. Kuşlarımız iyi mi?
Ay ay. Anne.
Seviyor musun sen kuşları?
Aha.
Başka nerede var yatan kuşlarımız? Burada var bak bak. Burada var bak. Allah.
Anne anne.
Evet, anne kuş o. Ne yapıyor? Yatıyor. Yumurtada yatıyor. Burada ne yapıyorlar? Fazla yaklaşma, yüzüne kanat vururlar. Yaklaşma fazla.
Anne. Ne?
Ne mi diyorlar? Aa. O da nen diyor. Başka nerede kuşlarımız var bizim? Başka? Aa, kuş çıktı. Başka nerede kuşlarımız var? Başka nerede var kuşlar? Buralarda yok mu kuş? Burada yok mu? Gel.
Anne anne.
Annesi orada. <laughs> Korktun mu? Onlar da senden korktu mu? Aa, orada da yatıyor Elif. Anne kuş orada da yatıyor.
Ama kız burada mı?
Burada. Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Anne Anne.
Ne? Ne diyor?
Anne.
Kız ben seni